Herkese merhaba. Size bu yayında ikinci Devlet Bahçeli olma sürecindeki Özgür Özel'i anlatacağım. Yani Özgür Özel'in Bahçelileşme sürecini. Eski Özgür Özel ile yeni Özgür Özel arasındaki farklılaşmayı örnekleriyle ortaya koyacağım. on yedi yirmi beş hırsızlığından on beş Temmuz söylemine kadar. Bu farklılaşmanın gideceği yeri, sürecin perde arkasını ve arkasındaki derin devlet aklını anlatacağım. Evet, sözü fazla uzatmadan haydi başlayalım. C H P Genel Başkanı Özgür Özel önceki gün eski Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na sert sözlerle yüklendi. Üstelik Özel bu son hamlesini Erdoğan'ı arkasına alarak yaptı. Erdoğan'ı savundu. Geçmişteki gerilimlerin faturasını Kılıçdaroğlu'na kesti. Sözcü T V'deki katıldığı programda şunları söyledi. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı son genel seçimlerde ana muhalefet görevini üstlenmiş partinin genel başkanı ülkenin cumhurbaşkanıyla ne olursa olsun bayramlaşmıyor. Anıtkabir'de bile el sıkışmıyor. Camide bile göz göze gelmiyor. Ben böyle bir tablonun içinde olmayı şahsen de doğru bulmam. Kılıçdaroğlu da Özel'e cevabını verdi. Neden Erdoğan elini sıkmadığını sert bir üslupla anlattı. Halkımıza sürtük dediği için, çapulcu dediği için onun elini sıkmıyorum. Partime ve kendinden olmayan seçmene terörist dediği için elini sıkmıyorum. Gezi'de hayatını kaybeden Ali İsmail Korkmaz ve Berkin Elvan için elini sıkmıyorum ve yüzüne bakmıyorum. Biz sarayda oturan zatın elini sıkmayacağız. Mücadele edeceğiz. Mücadele. Özel bu açıklama Özel'e çevir kazığı yanmasın yaptı ve ben bu sözü Erdoğan'a söylememiştim dedi. Ama ülkenin Cumhurbaşkanı'na ne olursa olsun bayramlaşmıyor. Anıtkabir'de bile el sıkışmıyor. Camide bile göz göze gelmiyor derken kimi kastettiği çok belliydi. Neyse, Özgür Özel yayında öyle bir tablo çizdi ki sanki sarayla muhalefet arasındaki gerilimin sorumlusu eski genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Oysa ki Özgür Özel yıllarca, hatta son günlere kadar Kılıçdaroğlu'nun en yakınındaki isimlerden biriydi. C H P'nin grup başkan vekiliydi. Sürekli ekranlarda ve gündemde olan bir isimdi. Erdoğan'a ve iktidara yönelik oldukça sert ve hatta hırçın bir üslubu vardı. Kılıçdaroğlu bu açıdan Özel'e yanaşamazdı bile. Tamam, Özel Devlet Bahçeli gibi Erdoğan'a namussuz, şerefsiz, alçak, haysiyetsiz gibi hakaretler etmedi. Ama sertlik noktasında Özel Kılıçdaroğlu'na göre daha sertti.
Ne hikmetse bugün Erdoğan'la ilişkiler açısından eski genel başkanını suçluyor. Türkiye siyaseti bu tür dönüşleri çok yaşadı. M H P Genel Başkanı Bahçeli gibi, eski Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu gibi, eski C H P Milletvekili Mehmet Ali Çelebi gibi. Bu isimler de bir dönemin en sert Erdoğan karşıtlarıydı. Sonra Erdoğan'a yanaşıp sistemin aparatı oldular. Tabii şimdi gözler Özgür Özel'de. Benzer sürece Özel de mi girdi? Evet, ama halen ısınma turları aşamasında. Yani süreç devam ediyor. Son noktaya gelinmiş değil. Özgür Özel normalleşme diye tanımladığı sürecin altını bu söylem değişikliğiyle doldurdu. Örnekler üzerinden gidelim ki daha anlaşılır olsun. Bakın bu süreç öncesi Özgür Özel nasıldı? Şimdi nasıl? Özgür Özel Erdoğan'ı en sert eleştirilerini yolsuzluklar üzerinden yapıyordu. Hatta Erdoğan'ın on yedi Aralık iki bin on üç sabahı oğlu Bilal Erdoğan'la yaptığı sıfırlama görüşmesini sıklıkla dile getiriyordu. on iki Nisan iki bin on dörtte attığı tweette şu ifadeleri kullanmıştı. Bilal oğlan sanıldığı kadar saf değildir. Alo, efendim babacığım. Oğlum paraları eve getir koy. Hangi paraları babacığım? Yine on yedi Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonunun birinci yıl döneminde şu tweet'i atmıştı. on yedi yirmi beş Aralık hırsızlık ve yolsuzluk haftası açılış günü saat on yedi yirmi beş mecliste. Hırsız var hashtagini kullanmıştı Özgür Özel. Sahi o hırsız kimdi? Bugün elini sıktığı olmasın. Yine aynı gün ve yine hırsız var hashtag ile bir paylaşım daha yapmıştı. on yedi yirmi beş Aralık hırsızlık ve yolsuzluk haftasının açılış eyleminde Kızılay Halk Bankası önündeyiz dedi. Hırsız var hashtag ile yaptığı diğer paylaşımında da şunları yazmıştı. on yedi yirmi beş Aralık hırsızlık ve yolsuzluk haftası. Unutmayacağız. Unutturmayacağız. Özgür Özel Kur'an ayetleriyle alay eden Egemen Bağış'ı da es geçmemişti. Egemen evladım, bakara makara ne demek, ayıptır, günahtır, Allah çarpar. Özgür Özel o günler hırsızlıkları, yolsuzlukları unutmayacağız, unutturmayacağız diye bağır bağır bağırıyordu. Şimdi bu söylediklerini hatırlıyor mudur acaba? Tırnak içerisinde normalleşme yaşanınca bunlar unutuldu mu yoksa? Ama arşiv unutmuyor işte. Gelelim Özgür Özel'in on beş Temmuz söylemine. Özel şimdilerde sarayın on beş Temmuz diskurunu tamamen benimsemiş durumda.
Kılıçdaroğlu on beş Temmuz için darbe tiyatrosu diyordu. Özel bu söyleme karşı çıkıyor bugün. Saray ne diyorsa onu diyor. Hatta Erdoğan'la ilk görüşmesinde Kılıçdaroğlu'yla olan bu farkını hemen dile getirmişti. Ben Kılıçdaroğlu gibi tiyatro demiyorum demişti. Halbuki Özel o dönem genel başkanının bu söylemine sahip çıkıyordu. Hatta on beş Temmuz'un arkasındaki sis perdesinden bahsediyordu.
Bugün on beş Temmuz iki bin yirmi bir darbe girişiminin üzerinden tam beş yıl geçti. Kendi tarihini yazmaya meraklı, kendi anlattıklarını duyuran ve ondan bir gerçek dışı hikaye üretmeyi başarı sayan Adalet ve Kalkınma Partisi, Saray, onun İletişim Başkanlığı geçtiğimiz yıllarda bu konuda yeni bir strateji belirlediler. iki bin on dokuz yılına kadar on beş Temmuz'un yıl dönümlerinde mecliste özel oturum yapılıyordu. Özel oturumlarda tüm partilerin grup başkanları, genel başkanları çıkıp hem o kanlı geceyi eleştiriyor hem de bu konuyla ilgili partilerinin tutumunu, pozisyonunu, düşüncelerini paylaşıyorlardı. Ancak geçen sene olduğu gibi bu senede Sayın Mustafa Şentop eliyle, Sayın Mustafa Şentop'un kendi kararı olmadığını düşündüğümüz saraydan gelen bir tahakkümle artık meclis resmi tatil olan on beş Temmuz'da kapalı ama özel oturumu yok. Oysa ki o gece meclisi vurdular. Mecliste özel oturum yapılmayacaksa nerede özel oturum yapılacak? Bunu vatandaşlarımızın takdirlerine sunuyoruz. Bu mecliste özel oturum yapılmaması AK Parti aklını yönetenlerin muhalefetten ve gerçeklerden korkması ve kaçmasıdır. O akıldır ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Cumhuriyet tarihinin tek partili Genelkurmay Başkanı'nı daha sonra partisinden bakan yaptıkları kişiyi, bir gecede üniformayı çıkarıp kravat taktırdıkları kişiyi Meclis Araştırma Komisyonu'na yollamamışlardı. Gerçeklerden korktukları ve kaçtıkları için. MİT müsteşarını yollamamışlardı. Gerçeklerden korktukları ve kaçtıkları için. Genel başkanımızın bizlerin konuşmalarını istemiyorlar. Gerçeklerden korktukları ve kaçtıkları için. Bugün darbeye hep birlikte direnmek ve darbeyle ilgili tüm iddiaları konuşmak, tüm sis perdesini kaldırmak gerekiyor. O sis perdesinin kalkmasını istemeyenlerin bugün ne yaptığı ortada. Bir perdenin kaldırılışı bir başka perdenin çekilmesiyle mümkün olacak. Onu görüyoruz. Seçmen ilk seçimlerde kabine girip perdeyi çekecek. Kullandığı oy on beş Temmuz üzerindeki sis perdesini de kaldıracak.
Özgür Özel'in o dönemki söylemlerine bir bakar mısınız? Gerçek dışı hikaye üretmeyi başarı sayan, özel oturum yapılmıyor çünkü gerçeklerden kaçılıyor. Genelkurmay Başkanı ve MİT Müsteşarını Meclis Araştırma Komisyonu'na yollamamışlardı. Gerçekten korktukları, kaçtıkları için. Sis perdesini kaldırmak gerekiyor. Sis perdesinin kalkmasını istemiyorlar. on beş Temmuz üzerinde sis perdesi var.
Ne oldu bu sis perdesine? Hani on beş Temmuz konusunda saray rejimi gerçeklerden korkup kaçıyordu. Ne oldu şimdi? Ne değişti? Biliyorsunuz Meclis on beş Temmuz Komisyonu bir rapor hazırlamıştı. Bu rapor Erdoğan'ın hokus pokus marifetiyle kaybedilmişti. Erdoğan ne komisyonun çalışmasına izin vermişti ne de raporun yayınlanmasına müsaade etmişti. iki bin yirmi bir yılında konu gündeme gelince Meclis Başkanlığı bizde böyle bir rapor yok şeklinde açıklama yapmıştı. Özgür Özel de bunun üzerine önceki Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın bizzat elden teslim aldığı bir raporun başkanlığa sunulmadığını söylemek çok şaşırtıcı. Bu raporun yayınlanmaması on beş Temmuz'la ilgili bazı gerçeklerin irdelenmesine saraydan uzanan bir elin engel olduğu yönündeki iddiaları da tescillemiştir. Neymiş? on beş Temmuz'la ilgili bazı gerçeklerin irdelenmesine saraydan uzanan bir el engel oluyormuş. Raporun kaybedilmesi de sarayın on beş Temmuz gerçeklerinin ortaya çıkmasına engel olduğu gerçeğinin tesciliymiş. Kim söylüyor bunu? Şimdilerde rejimin on beş Temmuz söylemini aynen kabul eden Özgür Özel. Şimdi de dönmüş eski genel başkanını eleştiriyor. Oturdukları yerden on beş Temmuz tiyatro diyenler var diyor. Çok sert tepki gösterdim onlara diyor. Erdoğan da tabii bu süreçten oldukça mutlu. Nasıl mutlu olmasın ki? Erdoğan salı günkü grup konuşmasında sabık genel başkan döneminde C H P'nin dış politikada yaşadığı savrulmalar siyasi rekabet kavramıyla açıklanamayacak boyutlara ulaşmıştı. Kimi C H P milletvekilleri P K K'nın Suriye'deki uzantılarının gönüllü avukatlığını yapıyorlardı. on beş Temmuz ihanetinin faillerini aklama görevini de C H P yönetimi üstlenmişti. Muhalefetin normalleşmesi adına kayda değer buluyorum dedi. Neyse, sözü daha fazla uzatmadan bir tespitle programı bağlayayım. Özgür Özel bir bahçelileşme süreci yaşıyor. on yedi yirmi beş Erdoğan diyen, en ağır lafları eden Bahçeli bir süre sonra nasıl söylem değiştirdiyse Özel de böyle bir değişim içerisinde. Peki bu dönüşümün, değişimin ardında kimler var sizce? Bana öyle geliyor ki Bahçeli'yi onca hakaretten sonra dönüştüren yapı Özgür Özel'i de dönüştürüyor. Adeta ikinci Devlet Bahçeli oluyor Özgür Özel. Elbette Metin Feyzioğlu, Mehmet Ali Çelebi, Doğu Perinçek, Soner Yalçın, Hulki Cevizoğlu ve Nedim Şener gibi sözüm ona ulusalcıların koçbaşı isimlerini hangi yapı Erdoğan'a maraba yaptıysa Özel'i de o yapı domine veya motive ediyor. Yani Özgür Özel kafasına göre hareket etmiyor. Artık ne on yedi yirmi beş hırsızlıkları ne de on beş Temmuz'daki sis perdesi kaldı.
İktidar oyununda yer almak istiyorsanız rejimin on beş Temmuz söylemini aynen kabul etmeniz gerekiyor. Ayrıca yeni ortağınızın hırsızlıklarını, yolsuzluklarını da unutmanız, dillendirmemeniz gerekiyor. Tökezleyen, her geçen gün kan kaybeden rejim C H P rüzgarını arkasına almak istiyor. Taze kana ve toplumun rüzgarına ihtiyacı var çünkü. Siyasi aktörleri bahçelileştirerek rejimin aparatı haline getiriyor. Film hep aynı işliyor. Biz bu filmi daha önce çok gördük. Filmin sonu hep aynı bitti. Bakalım Özgür Özel için filmin sonu ne olacak?